Üst araması yapacağız.
Zafer, manyak mısın? Kafayı mı yedin sen? Ne üst araması ya? Bir kamyon silahla geldim ben.
Yanlış adama bulaştın. Buradan çıkışın yok. Silahları getirdim diyorsun. Paralar nerede Polat?
Alper nerede?
Güvende.
Paralar da güvende.
Seni benim üstüme kim gönderiyor?
Asıl bu memleketin başına seni kim bela ediyor Zafer? Ben onu merak ediyorum.
Ben bu memlekete şerefimle hizmet etmişim.
Sonra bu şereften niye vazgeçtin?
Vazgeçmedim. Ölünceye kadar da vazgeçmeyeceğim.
Zafer, istediğin kadar para vereyim. Silah değil bak, para. Kaç para istiyorsan. Bu gençlerin yakasını bırak.
Sen tehlikenin farkında değil misin? Bu tehlikeyi bertaraf etmek için gerekirse genç, çoluk, çocuk, kadın herkesi feda ederiz. Esaret altında yaşamaktansa ölüm bu millete düğün bayramdır.
Yeter bu edebiyatla insanları sömürdüğünüz.
Yalan mı?
Yalan! Bu ülkenin ilk defa düşmanları olmadı. Ebediyete kadar olacak. Ama sen ve senin gibiler kendi menfaatleriniz için sanal düşmanlar yaratıp iç savaş çıkarmaya çalışıyorsunuz.
Seninle benim farkım ne de geçmiş karşıma konuşuyorsun?
Bak, ben hiç kimseye çalışmadım. Hiç kimseye ideallerimi satmadım. Hiç kimseyi kandırmadım. Hiç kimseyi kullanmadım. Hiçbir zaman olmamışı olmuş göstermedim. Masum insanları öldürmedim, onları bombalamadım. İnsanları şu ya da bu diye ayırmadım. Ben hiçbir şeyden korkmadım, korkmadığım için de insanlara korku salmadım. Her şeyden öte, ben senin gibi bir gün ikbalim kesildi diye bu işlere kalkışmadım. Ömrüm boyunca inandığım bu savaşta yer aldım. Pusu! Şimdi!
Benim Alper Memati.
Tamam. Ne istiyorsan yaparım.
Kaybol.
Ne?
Çabuk kaç.
Abdülhey, bu yaptığını ömrümün sonuna kadar unutmayacağım.
Zafer nerede Abdülhey?
Gitti.
Nereye gitti Abdülhey?
Bilmiyorum abi.
Ne demek bilmiyorsun Abdülhey? Adam silahını sana bırakıp mı gitti?
Geçmiş olsun Alper.
Sağ ol usta. Ama başınızı derde soktum.
Takma kafanı.
Usta, Zafer.
Zafer kaçtı.
Ben Zafer'i nerede bulacağımı biliyorum.
Sen Zafer'i bana bırak. Ortalığı temizleyin. Silahları depoya koyun.
Usta bu adamlar...
Adamlar senin Alper.
Hı hı.